Tencerede fincan içinde pişen pratik bir kek yapacağım size. Bu çok eskilerden yapıla gelen bir tariftir. Herkesin evinde, evet, herkesin evinde fırın yok, alabilecek gücü yoktu.
Fırında değil, tencerede üzerine.
Bizim zeki hanımlarımız yine <laughs> böyle bir kolaylık bulmuş. Gerçekten çok lezzetli ve Doruk'un da sevdiği bir kekti. Bunu da çekip sitemize koyalım dedik. Bunun için bir yumurta, 1,5 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı karışık, biraz zeytinyağı, biraz tereyağı yağımız, 1 çay bardağı yine aynı şekilde yoğurt ve süt karışık malzememiz, 1,5 bardak unun üstüne 2 çorba kaşığı dolusu kakao, yarım pakette kabartma tozumuz var. Malzememizin hepsi bu. Ve içlerine yağladığımız fincanlarımız ve böyle küçük sufle kaplarımız vardı.
Kahve fincanı.
Fincan veya ısıya dayanıklı sufle kapları.
9 adet minik kap.
Evet. Şimdi ben
Kakao.
kakaomuzu da unumuzun içine eliyorum. İyi karışsın diye. Keklerde ununu siz de eleyin. Çok iyi kabarıyor. Bunu da kapattım. Hem çabuk oluyor.
Şeker değil mi?
Şeker, evet. İçine 1,5 bardak şeker ekledim. Şimdi süt ve yoğurdumuzu ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Yağ ve tereyağı karışımını da ekliyorum. Kaşık alıyorum. Kekimizin iyi kabarması için bu aşamada tahta kaşık önemlidir. Ve unumuzu, kakaomuzu yediriyorum. Kakaolu.
Alabilir miyim bir tane?
Şimdi böyle çiğ çiğ yok, çiğ hamur yiyor Doruk.
Pişmedi ki.
Aa!
Ay. <laughs> Surata bak.
Yedi mi? Çok mu güzel? Çok sevdim. <laughs> İçine dökme, oldu mu? Fincanların içine koy. Ha. Ha.
Buna.
Ha, evet. Ben yapayım, hemen pişireyim ha. Tamam. Böyle temiz bir mutfak havlumu tenceremin üstüne kapatıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Bir 10 dakika harlı ateşte, ondan sonra kısık ateşte 30 dakikada, 25 dakikada ısınıza göre ayarlayacağınız ısı derecesine göre kekiniz pişiyor. Yani artık bu ateşte fazla geliyor kekimizi. Söndürüyorum. Bir küçük ocağa alacağım. 12 dakika oldu. Bu ocağımı da yarıya kısıyorum.
Burada bekleteceğim ama birazcık sonra açayım. Şimdi kabarmadan çöker diye açamıyorum. 15 dakika sonra size göstermek için küçük göze aldım. 2 dakika daha beklettim. Tam 15 dakikayı dolduktan sonra şimdi tenceremin ağzını açıyorum.
Olmuş ya?
Kekim şu şekilde. Bir 5 dakika sonra altını kapatacağım. Sevdiklerinizle afiyet olsun. Sen de söyle anneanneciğim.
Afiyet olsun patates.